Yüzde yetmişi sudan oluşan vücudumuzu manyetik alan nasıl etkiler? Su, iki hidrojen, bir oksijen atomunun birleşmesinden oluşmaktadır. Bu birleşim ile suyun bir tarafı negatif, diğer tarafı ise pozitif olmaktadır. Bu durum suya benzersiz bir özellik kazandırmaktadır. Özellikle hücrelere, vücudumuza etkisi büyüktür. Bu yüzden su molekülleri birbirlerine mıknatıs gibi yönelir ve bu yönelme sonucunda kümeler oluşur. Özellikle musluk suları, damacana gibi işlenmiş sular borulardan geçerken yüksek basınca maruz kaldıkça daha büyük kümeler haline gelirler. Suyun yüzey gerilimi de yükselir. Böylelikle hücrelerde suyun emilmesi zorlaşır ve hücreler susuz kalır. Vücutta su olabilir ancak hücresel boyutta susuzluk yaşanır. Bundan dolayı ciltte kuruluk, sindirimsel sorunlar, toksinlerin vücuttan kolaylıkla atılamaması, bağışıklığın zayıflaması, halsizlik, yorgunluk, enerji azlığı gibi sorunlar ortaya çıkabilir. İçtiğiniz bu su güçlü bir manyetik alana maruz bırakıldığında büyük kümeler birbirinden ayrılır ve daha küçük kümelere ayrışırlar. Böylelikle suyun yüzey gerilimi de azalmış olur. Suyun hücrelerde emilimi kolaylaşır ve hücreler bu su ile kendini yenilemeye başlarlar. Cilt daha nemli hale gelir, sindirimin ve hazmın gerçekleşmesi, toksinlerin vücuttan atılması daha da kolaylaşır. Bağışıklık sistemi güçlenir ve hastalıklar daha kolay atlatılır. Peki suyu manyetize etmek bu kadar önemli ve faydalı ise evimizdeki içme suyunu manyetize edebilir miyiz? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.